Bak hele, ufkun sevgilisine bak hele. Bak hele, ışıkların aşığı dağlara. Bak hele, soyunmuş gelinliğini yine, bahar umudunu bağlamış gözlerine. Gözlerime konuşlandırdım gönlümü, gözlerinden bahar solusun diye. Ne umutlar bağladım, bir bilsen ne umutlar. Gözyaşlarının karıştığı yağmurlara, ab-ı hayat içmek dileyen canlar, göz kırpıp durmada bulutlara. Yolumu bilmiyor mu demiş sevgili, bilmiyor mu döşediğim merdivenleri? O nasıl vuslat hevesi öyle? O nasıl susamışlık? Acıkmayı bilmiyor mu acıkmayı? O nasıl aşıklık? Ah işte geliyor akşam. Akşam sensizliğin adı. Sensizliğin adı akşam. Ve kopkoyu bir kimsesizliğin. Çiğden bile incinir bilirim teni. Dokunma gözlerinin yeşil süsüne. Akşam kurbanın olayım. Usul dök karanlığı yarın üstüne. Artık gelmiyor mu demiş sevgili. Sevmiyor mu demiş artık. Seher çağında açılacak şişe ve şaraba benim katık. Kör kütük sarhoşluklar istemiyor mu? Şöyle uçup uçup gitmeler yedi kat göğe. Beklemiyor mu elimizden mezeler? Yoksa hala bilmiyor mu? Koynumuzda uyumanın adı sarhoşluk. Ah işte geliyor seher. Seher cana gelmenin adı. Var olmanın adı seher. Ve sonsuzluğa erebilmenin.